Merhaba arkadaşlar, Game Türk House'dan herkese merhaba. Chapter yedi ile devam ediyoruz. Ee, hemen şuraya şöyle açayım. Aa, yanlış yer açmış.
Yana.
Şuraya açacağız. Aynen. Ben bu ara bir oyunun sesini de kısayım ya. Çok gidiyor herhalde ya. Şöyle yapayım. Heh. Tamam. Şu anda dengeli geliyordur. Şöyle. Hop karşı. Neden? Bu ne ya? Ee, bir daha geçeceğiz oraya. Ee, e, yanlış.
Yukarı çık, o tarafa o tarafa o sıvıdan gönder.
Yok usta ya, yanlış yere açtık ya. Yanlış yere açtık. Şöyle yapacağız. Şuraya açacağız. Bunun sabit kalması lazım çünkü ya. Turuncu sıvıyı oraya aktaracağız ya. Buradaki neydi? Turuncu. Ha. Tam herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Bakayım olmuş. Şimdi turuncu sıvı buraya gelecek. Aa, turuncu gelmeyecek. Mavi gelecekti. Neyse. Mavi bıraktırırız. Yok ha. Bakayım şöyle. Burada hangisi vardı ya? Mavi. Aha. Şu mavi şuraya koyalım da sonradan. <laughs> Gene geri dönmek zorunda kalmayayım abi. Onca yolu. Ee, güzel aç da.
Arkasına şey atsana. Girecek yer.
Doğru. Doğru. Arkasına girecek yer açacağız. Ha. Hadi nasıl geri döneceğiz? Şöyle geri dönelim. Açsana lan. Ha. Hop. Ana rampayı yükseltti lan. Başka bir şey yok değil mi lan?
Abi sen ne olur ne olmaz şu yukarı bir tane mavi bırak da.
Şuradan bırakabiliyor mu? Ha, bıraktım.
Evet, <laughs> gerekiyormuş. Şu anda onu gördük. <laughs> Buraya ne açtık? Biz mavi açtık.
Deli yukarı çıkıyorlar lan.
Yok, oraya bir şey açtım da ben. Bakayım. Ee,
Aga hız kazanıp oraya gitmen lazım.
yok, şu duvarı boyamamız lazım da bu duvarı niye boyamadı bu? Acaba?
Duvarı boyamakla alakası yok benim.
Yok yok, duvarı boyayacağız ha. Görmüyor musun? Duvarda kırmızı işaret var da. Ha. Turuncu.
Şunu bir denesene ya.
Niye?
Hani atlıyordun da yukarı doğru ivme kazanıyordun ya.
Ha, onu diyorsun da o biraz sıkıntılı olur ya.
Şu aşağıdan bir dene.
Bizim orayı boyamamız lazım.
Boyanmıyor mu?
Da orayı nasıl boyayacağız işte, sıkıntı orada ya. Ha bak, yukarıya doğru boyanıyor işte yavaş yavaş bu.
Ama oradan çıkabilecek. Bir dene bakayım oraya kadar çıkıyor mu?
Oraya çıkmayı da nasıl yapacağız biliyor musun? Yapamayacağız. Abi nasıl yapacağız biz yukarı çıkmayı? Ha tamam tamam tamam, buldum buldum.
Yüksekten atla aşağıya düşeceksin orada değil.
Buldum buldum. Yok yok buldum.
Oo.
Ama yavaş. Lan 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 lan. Lan.
Ucundan doğru geri döneceğim.
Aşağı düştük ya. Ucundan geriye atlayacağım oraya ya. Dur bakayım nerede kaydetti acaba? Ha iyi. Burada kaydetmiş. Şöyle. Yavaş çıkacağım bu sefer. Da yavaş da çıkmıyor ki. Ha. Burada. Ha.
Üç çıktı yani.
Tekrardan buradan mavi sarı mavi turuncu. Aha karşı.
Turuncu hızlandırma.
Yok. Şimdi onu nasıl yapacağım lan ben? Buraya bir tane açsam. Yok lan.
Ee, nasıl? Buton var.
Dur lan, altında alan varmış bunların, dur. Ee, şunun altına alan açacağım önce. Şöyle yapsam.
Tamam. Ee, şunun altına açacağım. Yok, bu çok oldu be.
Sadece ucunu getirebileceğim bir alan var bak yukarıda.
Aa doğru.
Sadece ucuna mavi yap. Diğer taraflarında da turuncu yap.
Doğru doğru. Doğru. O zaman şuraya turuncu koyalım.
Evet.
Ha, şimdi olacak ha. Da şunlar niye koymuş ben onu anlayamadım. Bunlar alakası.
Yan, yandan da atıyorum kanka.
Yandan atmasının bir anlamı yok ki.
Var kanka, ne demek yok.
Ne var?
Bir attır bak görürsün. Turuncu hızlı koşma demek abi.
Aa, dur bakayım. Bölüm hatırlıyorum ya. Şöyle bir yukarı çıkacağız. Ha. Ee, şunu tamam böyle yaptık. Şunu geri dönüş için, geri dönüş içinmiş demek ki bunlar. Tamam şimdi çaktım. Bak şimdi.
Orada direkt karşıya mavi koy.
Olay bu.
Enteresan.
O, geri dönmek için şu yandakiler ya. Ya.
Nereye gitti la bu?
Ne bileyim. Ya bölüm geçiyorsun ya. Şu anda kaç? sekizinci bölgedeyiz ya.
Ha.
Yukarı çıkıyorsun işte yedinci bölge oluyor falan. Kat kat çıkıyor.
Hmm.
Aa, dur lan. Hmm.
O, turuncu gidiyor.
Ee, yine sen oraya atlasam o zaman şunu şöyle yapacağım. Şunu şöyle yapsam. Ak, ak, akıt akıt ha. Ee, şimdi şuradan bir geçeceğiz ilk önce.
Hmm.
Geçemedik. <laughs> Aşağı düştüm ya.
Amatör oyuncu ya.
Bana da versene bir tane.
Oyunda var ya sigara.
Boş o ya.
Yetim videosu izledim.
Ha.
Şunun videolarını izleyin de para kazan.
<laughs>
Bizden uzak.
Ha, eyvallah. Şimdi bunu üstüne ha.
Bunu üstüne attıracağız. Attırmak için şöyle yapacağız. Yani biraz <laughs> tuhaf bir kelime oldu ama.
Yani kaşınıyor yani.
<laughs>
Zorla kaşınıyor. Arttıracağız, arttıracağız. Ne yaptın ya? Çok fırladı ya.
Yok usta, oraya şey yapacağım bak şimdi. Şimdi e, şunu oluşturayım. Şunu yapmaya çalışıyorum ya. Şöyle.
Allah belanı vermesin. İşsiz ya.
Şunu almak için.
<laughs> İşsiz kral.
<laughs>
O mantık güzel.
Şimdi bunu da şuradaki platforma koyacağız. Onu da şöyle alayım.
Ha, basitlik olabilir.
Bunu ters çevirmeyeceğiz tabii, daha şimdi değil lan. Bunu şimdi ters çevirmeyeceğiz. Şöyle yapalım. Yok. Öyle değil. Şuraya at, attık. Yok lan. Dur. Mavi koyacağım oraya.
Evet.
Ee, şöyle. Ha. Onun şu tarafını bir zıplamak için boyatayım.
Bayan değil mi?
Boyandı.
Aha.
Tamam.
Boyandı.
Şimdi gidebiliriz.
Şimdi bu ters dönecek. Ee, şuraya bir çıkayım bakayım orası neymiş. Ha.
Buradan gideceğim.
Burayı hızlandırma.
Buradan bir hız alacağım. Belli oldu bu. Hız alacağım buraya.
Ha.
Ee, aynen.
Turuncuyu bir denebilirsin. Gelmedi.
Gelecek gelecek şimdi. Hı.
Vay.
Şöyle. Şimdi buradan da şuraya bir portal açsam. Şöyle düşündüm ya.
Anladım. Doğru yapıyorsun. Oradan zıplayacaksın, açacaksın ileriye.
Aynen.
Ve bölüm bitti.
Biraz <laughs> fazla gidiyor.
Taraflarını
Zeka meselesi kanka.
Kanka çözüyor işte, zeka zeka işte. Şu zeka.
Konuş oğlum sen ne olacak?
Konuşuyorsun işte. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ha. <laughs> Daha on birinci dakika oldu lan.
Senin neydi lan?
Ha? Game Türk House lan. <laughs> Daha
w w w nokta game tr house nokta com değil tabi.
o kadar para yok oğlum bizde.
Videolarımızı izleyip para kazanalım. Biz de site açalım yani. Sizi zorlamayalım. Outlast'ta da karşınızda olacağız yakında.
Ulan aga bir şey söyle bak. Şurada bölüm başlıyor, burada bölüm bitiyor.
<laughs> Çok enteresan.
<laughs>
Outlast'ımızın da reklamını yapalım ufaktan.
Aynen.
Gelecek videolarda Outlast'ta da karşınızda olacağız.
Bu ne lan?
Anlamadım da buraya bir şeyler koyuyoruz. Aa yukarıda şey var. Şuraya gideceğiz lan.
Kapıya gideceğiz muhtemelen.
Şu işte ya.
Aşağı aşağı. Malum arkadaş zıplayamıyor, üzüldü.
Yukarıda yürüyebilir değil. Buradan mı geçeceğim ya?
Çık oğlum, başka bir şey yok herhalde.
Ha, aa, burası
Aa.
Şimdi
Das, taşaklı bölüm aynen.
Çıktın kapıyı kapadı.
biraz zor.
Şuraya bir şey yapıyorduk da.
Oraya çıkacağım da orada çıkacağım ne yapacağım? Burayı, burayı delebiliyorsun.
Yani o da var.
Bir çık. Buraya,
Ha buradan şey yapacağım. Dur şöyle.
buraya da bir kapı aç.
Şöyle yapsam.
Ha.
Bak, üstte bir yol var. Onun üstünde bir yol var. Ha şu karşıya atlayacağız.
Nasıl becereceğim?
O karşıya atlamak için de şu üst taraftan. Aha kapı açık lan.
<laughs> O kadar uğraştım. <laughs>
Hayır o kadar uğraşıyorum. Kapı buldum lan. Aa dur bakayım. Düşündüğüm şey mi bu? Şurada makine hareket ettiriyor. Şunlar hareket ediyor, geç harekete geçiyordu galiba. Öyle bir şey vardı.
Evet.
Dur bakayım.
Yeşil, turuncu, mavi mi?
Ha bak bunlar harekete geçiyor şimdi.
Ama yeşil ne alaka?
Orayı şöyle yapacağız. Şu beyaz da portal açmamızı sağlıyor ya.
Hmm.
Ha, şöyle. Şu yukarıya portal açacağım önce.
Maviyi boş boşuna vermiyordur sana.
Yok o mavi boşu boşuna vermiyor da.
Zıplayacak bir yere de. Mavinin hiçbir yeri böyle değil.
Yo. Şöyle yapacağım herhalde.
E tamam, oradan zıplayacaksın tersi işte.
Şu. Ha, bu.
Ee, turuncuyu da açmıştı galiba.
Şimdi kanka.
Ha, onu
Buradan koş. Bak buraya bir hedef açalım ilk önce.
tamam.
Aha buldum buldum buldum. Buldum ya. Buldum bak şimdi şuradan. Ha bak buraya çıktık kanka.
Evet.
Şu, şöyle bir şey açacağım. Uçup gireceğim oraya.
Ha, oradan zıplayacaksın yani.
Aa.
Enteresan.
Aa, aa.
Ya oldu mu?
Ve tamam işte.
Aa, çok teknolojik öyle aletler var lan. Güzel yani.
Geri dönülmüyor.
Geri dönüş yok. <laughs> Buradan geri dönüş yok.
<laughs>
<laughs> Biraz Sparta.
Ee,
Görev veriyor şu an herhalde kanka. Konuşuyor ya.
o, o dayının konuşmasına bakarsak.
O hep konuşuyor gerçi. Geveze karılar gibi ama buton var.
Ya burada buton var ya. Hızlı koşma olsa çok güzel olacak abi biliyor musun oyunda? Hızlı koşma diye bir şey yok.
Yani.
Ha, asansöre geldik zaten. Bölüm bitti lan.
Bu bölümü de böylelikle bitirmiş olduk. Aponda Zero. On sekize mi çıkıyor?
Yok kanka. sekizinci bölgenin de katları var.
Ha.
altı mı yedi kattan mı ne oluşuyor?
Toplam kaç bölüm var?
Vallahi gördüğüm şu ana kadar on chapter var da. Biz daha yedideyiz.
Hadi bakayım.
Aa, dur bakayım.
Hmm.
Çok tuhaf ya.
Yiğit hatırlamıştır burayı ya.
Beyaz be. <laughs>
Bacakların yanlarını hatırladın mı?
Hatırladım da.
Beyazlıyordu.
Ee, şuradan bir delik açam. Buradan biz aşağı nasıl inmiştik lan?
Merdivenle.
Yok.
Direkt aşağı insene burada.
Karşı merdivene binmişsin sen.
Karşı merdiven de ben buradan karşıya nasıl geçmişim onu hatırlayamıyorum şu anda. Sanki beyaz bir alan var mıydı? Ben oradan geçmiş miydim?
Sağa bir baksana. Yukarı. Bak şurada beyazlık var gibi.
Ya o kapı. Oraya gideceğiz zaten. Yok oraya gitmeyeceğiz ya.
Orası geldiğin yer değil mi?
Galiba. Yok oraya gideceğiz ya. Aynen şuradan geçeceğiz işte. De şu beyaz aktaracak bir yer bulmak lazım.
İn bir aşağıya bakalım.
Şu, şurada bir yer var.
Aa tamam tamam.
Şuraya tekrar bir açsana.
Şimdi hatırladım. Dur, dur şimdi hatırladım. Şöyle yapıyorduk. Bunu dışarıya doğru. Ha. Aynen bak şöyle.
Ama göremiyorsun onu.
Ha açtım. Şöyle bir dışarı çıkalım ya. Ben aşağı. Çık.
Bence oradan ilk önce bir beyazı alsaydın.
Şimdi bunu böyle böyle aktaracağız galiba. Beyaz alacağım ya.
Şu ilk önce bak şurayı bir yapmaya çalışıyorsun.
Ha, aynen. Önce bir şurası var.
O ne?
Kanka buradan fırlayacağız işte karşı yukarıya. Amaç o da. Şimdi şuraya bir aktaralım. Şuradaki platformun üstüne çıkacaktık yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle şöyle. Beyaz beyaz bir şeylere benzedi ama.
Hani sütü? <laughs>
<laughs> Anasını diye ya. Bir yerden zil sesi geliyor gibime geldi ama. Nereden geliyor anlamadım. Lan.
Ben niye düşmüyorum?
Yavaşça atıyor hemen ha. Şimdi şuraya bir portal açalım. Buradan da aşağı atlayacağız aga. Oradan uçacağız. Şu nokta.
Doğru mu?
Ha. Geldik işte.
O boktan işte. sekiz yüz lira maaş <laughs> iş olurum daha iyi. Bu ne lan?
<laughs> Burası neresi lan? Biri bağırıyor arkadan ama anlamadım.
Patates mi?
Aa bize
Jarjavatçı geldi abi. <laughs>
<laughs> yoksa bizim bir tane eleman vardı. İhanet etti bize, kurtardık.
Şimdi.
Oba.
Teselli ikramiyesi olarak patates verdi bize.
<clears throat>
Ya ne ohası ya şöyle.
Oba dedim. Oha demedim.
Ha, oha anladım ben ya.
Eee?
Oradan da yukarı çıkacak.
Where are you from? Tanık İngiliz.
Ha.
Atla nasıl olsa ölmüyorsun ya.
Burada bir şey yok değil mi? Ölmüyoruz da. Hani boşu boşuna at, şuradan geçmek varken atlamak niye?
Yani. Daha yukarı dalacağım.
Ne kapı var lan? Yok kapı değil. Cam, camı kapı zannettim ya.
Abi.
Aha. Şöyle aç, açtım galiba.
Kesin fazla yükseklerde.
Açtı açtı. Açtı.
Aa, dur bakayım, ben şuradan şöyle bir şey yaptıydım galiba öncekinde.
Ortaya üstte.
Ha. Şimdi şöyle yapacağız.
Dele dele gideceğim mi?
Oradan atlayacaktın oğlum.
Ha. Buradan yukarı fırlıyorduk usta. Şurada arka taraf şuraya çıkacaktık galiba. Öyle bir şey vardı.
Aynen aşağı atlayacaksın ilk önce ama.
Şuraya işte.
Aynen.
Ee, buraya mavi açtı değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ay ben senin.
Takıldı.
Takıldı fark ettim de.
Yetmedi.
Baştan onun yukarısına çıkacağız. Yeterli yoksa şeye kavuşmuyor ya. Zıplama noktasına.
Ya mavi büyük açıyor. Turuncu niye küçük açıyor?
Yok aynı açıyor da yönleri farklı oluyor. Hayda açıyorum açıyorum niye olmuyor bu ya?
Oraya turuncu at, oraya mavi at.
<laughs>
Fantezi oğlum, ne geçmek lazım. Oğlum mavi büyük baksana.
Oğlum turuncu da aynı. Dur maviyi kapatayım al. Kapatamıyoruz ki. Turuncu da aynı abi.
Ha iyiymiş tamam.
Bir kere de maviyle deneyeceğim onun attığı için.
Dene dene.
Ya şuradan da atlasam herhalde yetiyor ama. Şöyle milimetrik atlayayım bari. Usta lazım oluyor.
Göm oraya. Bak gördün mü?
Ha.
Mavinin alameti işte.
Ha. İyi. Şimdi
Arkadaşlar siz de mavi kullanın orada.
<laughs> Şimdi
Gene mi atlayacağım? Bu sefer ortaya atla bence.
eee, galiba.
Ortadaki yere. Nasıl tutturacağım?
Aynen bu sefer ortadaki yere atlıyordum galiba. Şuradan da oraya mı çıkıyordum? Öyle bir şey vardı galiba. Dur bakayım.
Bildiğin Tarkan.
Yok usta.
Geri geldi.
Geri geliyorsun.
Tattırım yapıyoruz.
Dur lan. Aha. Çıktım. <laughs> Burada bir şey var mı? Yok.
Yukarı bir yere delik açabiliyor muyum ben? O delikten gir, burada, burada bir yere yap.
İşte oraları ona baktım da onu o yok. Şuradan yukarı atlayıp daha yüksek bir zıplama noktası yaratmış olduk aslında.
Aynen. Ama sen tutturabilecek misin onu?
Tabii ben tutturamayacağım, o ayrı mesele. Ben kim, onu tutturmak kim?
Deliklerle araştır.
<laughs>
Bu, bu sakat iş.
Zıpla.
Tutturamayacağım ki. Uuu.
Hadi be. Kayamadık.
Ya bırak ya. Ayarla.
Zamanlama kötü kanka.
Ne yapıyorsun?
Dur yanlış yer at.
Fantezi yapıyor. <laughs> Hadi.
Buradan geriye.
Şimdi buradan içeriye dönüşünü görebilirsin yani güvenmiyorsan. Hadi oldu
Ah. Değil mi?
Kapı açılıyor mu?
Aa kanka.
Normalde ulan normalde buradan buraya atlayacakmışız lan. Bizim girdiğimiz fanteziye bak.
Olsun kanka, sonuçta fantezi yani.
Operatör. Ee, hemen. Bak, yere bir şey atacağız. Yukarıda atlama platformu var. Buralarda bir şey var.
Ee,
Açamadık ki. Açtırmıyor mu lan?
Bacaklarda bak beyazlar var. Bacaklardaki beyazlardan atlayacaksın herhalde.
Aa, olabilir. Şu yukarıdan atlayacağım ya. Belli de.
Şu en üstteki bacak beyazda atla bakayım.
Aa bak buldum. Buldum buldum. Olayı buldum ya. Bak şimdi. Şu yukarı açılmıyor mu?
En aşağıya bir, bir, sarı aç da git bari.
Yok. Şöyle açacağım. Sarı açayım bir. Şöyle. Şuraya bir tane oluşturacağım. Sonra aşağı atlayacağım.
Ondan sonra uçacak.
Bak buraya bir tane zıplama noktası koyacağız. O bariz belli oldu.
Ha, tamam bravo.
Bak buradan zıplayacak hop. Çuk. Çuk. <laughs> Şimdi ben buraya mavi koydum değil mi? Yetenek, yetenek abidesiyim ya.
Çakın.
<laughs> Allah ya, yetenek abi bak. Bunlar, bunlar yetenek ya.
on metrelik denizde çakın.
<laughs>
Hoplatırlar.
Ya aga böyle hopluyor mopluyor olmuyor bak.
Hoplatırlar gibi.
Hopluyor mopluyor nereye kadar? Buraya atacağım.
Mavi atar, mavi zıplat.
Mavi atacağım. Damlıyor mu lan?
Ana tükendi ya lan. Ya da geç mi geliyor? Hayırdır ya, düşerken de görmedik.
Lan.
Amatör Daltonlar.
Anladım anladım.
Başım herhalde.
Hah bak yukarı çıktı işte. Çıkış oğlum burası.
Hoplatıyorlar, zıplatıyorlar.
Bildiğin işsizlik abi.
Bilmiyorum.
Aynen öyle.
Oğlum aç.
Aa, geldim bölümüne.
Dur dur. Ben bunun kısa yolunu internetten baktıydım da. <laughs> Şu anda hatırlamıyorum.
Sen niye bakıyorsun oğlum?
Yok.
Sen zaten çiziyorsun.
Ama oğlum bakmak lazım da hatırlamıyorum şu anda.
Abi bir bölüm yapmıştı.
Ha dur. Hatırladım. Şunu şöyle yapıyorduk. Ee, şunu şöyle lan şöyle yapıyorum.
Şöyle yapıyorum. Bak orası in lan aşağı. Ha. Ee, şimdi ha kanka.
Kanka. Ne yapıyorsun?
Dur. Yok yok.
Ne yaptın oğlum?
Ee, dur dur dur.
Sıçtım ya.
Buraya hızlıca gelmek için
Sonuna kadar oraları bir ha, öyle şey yap.
ha, şunu yapacağız usta. Tamam mı? Şu.
Üstüne de zıplayacağın yer aç işte.
Ee, o zıplatma yerini ben nereye koyuyordum? Şuraya. Kanka şöyle yapıyorsun. Şuraya zıplatma yeri koyuyorsun. O ileride bir şey ileri gidiyordu. Bir şey oluyordu orada. Şimdi aç, açamadık lan.
Ulan gireceğim deliği kapattı ya.
<laughs>
Zeki ya.
Bak bir şey kalıyor. Alçak kal.
Demin, deminki normaldi, sen kapattın onu.
A-
Yükselt de deliği.
Ha, şimdi bir de buradan zıplama noktası yaratacağız. O zaman bir şuraya beyaz açayım.
Mavi aç bir de.
Yok, ilk önce beyaz açacağım usta. Şu yukarıyı yapacağım. Ee, sonra beyaz, mavi.
O ne lan?
Budur. Aynen.
Ondan sonra şimdi en baştan zıplayacak.
Aynen öyle. Şimdi baştan zıplayacağız. <laughs> Gene geçemeyeceğiz. <laughs>
Hayır, tek seferde.
Vallahi tek seferde hallettik ha.
Bu ne lan?
Ee, bir şey diyeceğim de. <laughs>
Sana bıraktım her yer pembe olmuş.
Ee, ben buraya sarı açtım. Burada bir şey vardı. Ha. Bak. Buradan buraya bulaştırıyorsun her yere. Ee,
Salak kapını git.
şöyle bir tane açayım. Ha. Dıt. Şurada yukarıya açacaktık galiba. Dur bakayım. Burada nereye açıyorduk? Bir şey, bir yere bir şey açıyorduk da ben yönü şaşırdım. Nasıl bir yön burası?
Bak yukarıya gösteriyor. Okları görüyor musun? Yerine bak.
Lan yukarı böyle çıkıyor zaten.
Açık.
Unuttum onu. Ha. Şimdi şurada şuraya açabiliyorduk. Ee, şuraya ha, açabiliyorum.
Bir tane beyaz yerde. Ha.
Ha, burası bitti.
Hani kapı?
Burada bit bitirelim lan.
Ne yapı?
yirmi yedi dakika olmuş lan. yirmi yedi dakika yeter de artar bence.
Şu asansöre de bir ulaş da.
Ne sen şöyle uğraş, bölümü öyle kapat.
Ha doğru. Ee, nasıl ulaşacağız şimdi?
Sen boş ver, kapat ya.
<laughs>
Hiç uğraşma, kapat.
Neyse burada bitirelim videoyu.
Asansörü de yarın sabah görüşürüz.
Görüşmek üzere.